Herkese merhaba, ben diyetisyen Nagihan Akyol. Koronavirüsle mücadele için yaklaşık bir aydır ben de evdeyim. Evde kaldığımız bu süreçte zamanımızın çoğu mutfakta geçiyor haliyle, biliyorsunuz ki. Pastalar, börekler, çörekler, tatlılar yapılıyor. Bunlar tabii ki yapılabilir, tabii ki tüketebilirsiniz. Ama bunu dengelemek çok önemli. Aksi takdirde kilo alımı kaçınılmaz olacaktır. Hadi gelin bu salgın sürecinde nasıl beslenmemiz gerektiğini konuşalım. Önümüz Ramazan biliyorsunuz ki. Ramazan sürecinde nasıl besleneceğiz bundan da bahsedeceğim. Öncelikle biliyorsunuz ki bu zamanlarda el hijyeni, yani genel olarak hijyenimiz ne kadar önemliyse beslenmemiz de bir o kadar önemli. Koronavirüs gibi salgınlardan korunmak için bağışıklık sistemini güçlü tutmak çok çok önemli. Düzenli ve sağlıklı beslenerek, yani mevsiminde meyve ve sebze tüketerek, besin değeri yüksek olan kuru baklagilleri tüketerek, haftada iki kez balık tüketerek, yoğurt, kefir, salatalık turşusu, lahana turşusu ve tarhana çorbası gibi probiyotik besinleri tüketerek, sağlıklı yağlara beslenmemizde yer vererek bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak tabii ki mümkün. Yani dediğim gibi sağlıklı bir beslenme şeklimiz, beslenme düzenimiz olması gerekiyor. Çok sık sorulan bir soru vardı. Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Evde kaldığımız bu süreçte diyet yapmak doğru mu diye. Şöyle, yani az önce dediğim gibi sağlıklı ve düzenli bir şekilde beslenmeye devam ederseniz, bu dediklerimi zaten yaparsanız bizim de diyet dediğimiz sağlıklı bir beslenme programı uygulamaktır aslında. Hani o zaman diyet yapmak doğru oluyor. Ancak istediğimizi yersek, içersek, kaçamaklardan vazgeçmezsek, istediğimiz gibi beslenirsek bu diyete girmez zaten, bu şekilde diyet yapmak doğru olmaz. O yüzden hepimiz sağlıklı ve düzgün bir şekilde beslenelim, bağışıklık sistemimizi güçlü tutalım. Bu sayede bu süreci güzel atlatabiliriz. Antioksidan içeriği yüksek besinlerle beslenmek bağışıklık sistemimizi güçlü tutacaktır. Nedir bu antioksidan içeriği yüksek besinler? Bundan bahsedeyim biraz. Mesela koyu yeşil yapraklı sebzeler. Örneğin brokoli, ıspanak, roka gibi aklınıza gelen koyu yeşil yapraklı sebzeler olabilir. Meyvelerden bahsedeyim. Turunçgiller, kuru üzüm, yaban mersini. Daha doğrusu önümüz şu anda yaz olduğu için mevsiminde yine meyve tüketmek, sebze meyve tüketmek çok önemli. Yeşil çay ve beyaz çayı e, öneriyorum. Beyaz çay antioksidan içeriği çok yüksek olan bir çaydır. Bunu tüketebilirsiniz. Yeşil çay da aynı öyle. Yeşil çay da onun bir altı, yani antioksidan içeriği çok yüksek olan bir e, bitki çayıdır o da. Yeşil çay metabolizmayı hızlandırdığı için yağ yakımını destekler. Böylece kilo alımını da engellemiş olursunuz. Zencefil ve zerdeçal, bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle zerdeçal ve karabiberi birlikte kullanırsanız, örneğin bir omlet yapacaksınız diyelim ve içerisine zerdeçal ve karabiber kattığınız takdirde ve bunu pişirirken, yani ısı uyguladığınız takdirde zerdeçalın etkisi on kat daha arttığı biliniyor. Bu çok önemli bir detay. Takviyelerden de bahsedeyim. Evde kaldığımız için, güneş göremediğimiz için D vitamini takviyesi de alabilirsiniz. Şimdi Ramazan'da nasıl beslenmeliyiz? Bundan bahsetmek istiyorum.
Sahurdan başlayayım öncelikle. Sahuru mutlaka yapmanızı öneriyorum. Kesinlikle atlamayın. Çünkü vücudumuzun ihtiyacı olan besin ögelerini karşılaması için sahuru mutlaka yapmamız gerekiyor. Vücudumuz belli bir süre açlık çekeceği için mutlaka sahuru atlamamamız gerekiyor. Sahurda klasik kahvaltı yapmanızı öneririm. Gün içerisinde çok fazla acıktırmayacak ve susatmayacak yiyecekleri yemenizi öneriyorum. Örneğin çok yağlı, tuzlu ve baharatlı besinler tüketmeyin. Tam tahıllı ekmek, tam buğday ekmeği, ekşi mayalı ekmek tüketebilirsiniz. Özellikle sahurda bu ekmeklerden tüketirseniz gün içerisinde daha tok kalmanız sağlanacaktır. Ancak iftarda e, ne kadar pide tüketebilirim derseniz bir avuç içi kadar pide bir dilim ekmeğe eşittir. Ama bunu sahurda değil de iftarda tüketmenizi öneririm. İftarda ise orucunuzu bir hurma, zeytin veya e, bir çimdik tuz ile açabilirsiniz. beş dakika arada e, namaz kılıyorsanız eğer namaz kılabilirsiniz. beş dakika ara verilmesinin nedeni midemize ağırlık yapmamak. Sahura kadar e, hazımsızlık, mide ağrıları gibi şikayetleri çekmememiz için ve özellikle kan şekerinin e, birden zıplamaması için beş dakika ara vermek çok çok önemli. Daha sonra etli sebze yemeği veya kuru baklagil yemekleri tüketebilirsiniz. Yanında bol yeşillikli salata ve bir kase yoğurt ya da bir su bardağı ayran tüketebilirsiniz. üç saat geçtikten sonra bir ara öğün yapmanızı öneriyorum. Ki sahura kadar olan vakitte çok fazla aç kalmasın vücudunuz ve dengelensin. Hem de metabolizmanızın yavaşlamaması için bu ara öğünü yapmanızı mutlaka öneriyorum. Bu ara öğününde e, midenizi rahatlatacak rezene, ıhlamur, adaçayı, lavanta çayı ya da kiraz sapı çaylarından birini tüketebilirsiniz. Buna ek olarak diyelim ki işte bunu tükettiniz. Yarım saat geçtikten sonra da e, yoğurtlu kase, yoğurtlu meyveli bir kase e, tüketebilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın atarak kan şekerinizi dengeleyebilirsiniz. Özellikle tarçın kan şekerini dengelemede çok çok iyi bir baharattır. Yine iftardan sahura kadar olan vakitte iki litre su içmenizi öneriyorum. Eğer çok fazla hani zorlanıyorum, o süre içerisinde iki litre su içemiyorum derseniz yine en azından bir buçuk litre içmeye çalışın. Su içmeyi sevmiyorsanız eğer kendinize bir litre bir şişe ayarlayın ve içerisine suyunuzu doldurduktan sonra nane yaprakları, çubuk tarçın, maydanoz, salatalık ve sevdiğiniz meyvelerden birkaç parça atabilirsiniz ki e, suyunuz lezzetlensin ve böylece içmeniz daha da kolay hale gelsin. Bir başka e, yarar sağlayacak bir şey de telefonunuzda hatırlatıcı uygulama yükleyebilirsiniz. Böylece su içmeyi unutmazsınız. Bu şekilde bunlara eğer uyarsak, düzenli ve sağlıklı bir beslenme şeklimiz olursa bu koronavirüs sürecini, bu karantina sürecini güzel bir şekilde atlatacağımızı düşünüyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum.